Her şey eksik. Estağfurullah. Böyle bir estağfurullah.
Let's start it.
3, 2,
No, I'm sorry. I'm sorry. Okay.
Okay.
It's on.
Vallahi şuraya güzel bir tatil yapmaya geldik. Sınır dışı mı edilmedik? Paramız mı yenmedi? Üstüne bir daha mı sınır dışı edilmedik? Mal gibi gidip gelip otostopla mı çekmedik? Bir sürü bir şey oldu. Daha geleli 3 gün oldu. Başıma binden çok şey geldi. Arkadaşlar! Kadraja sığmıyor. Şöyle. Aa, pamuk şekerim uçuyor lan. Şu an etrafımda o kadar çok insan, çocuk falan var ki. Dedim acaba buradan böyle bağırarak karşıya kadar koşsam mı? En sevmediğim müzik başladı. Telif olabilir bunda. Arkadaşlar eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız bilin ki ben dünden geldim. Dünkü Bekir'im. Daha Prizren'e gitmemişim demektir. Selamünaleyküm, buradan söyleyeyim. Ufacık bir dipnot geçmek istedim. Burada çok fazla gördüğüm. Sadece bilginize söylemek istiyorum. Ülkenin %90'ı Müslüman ve ülkede ezan okunuyor camilerde. Camiler Türkiye'deki sıklıkla olmasa ama camiler var. Olmasa da ama camiler var. Şöyle söylemek istedim. Ülkenin %90'ı Müslüman ve hiçbiri Müslüman gibi yaşamıyor. Adam helal haram kavramını bilmiyor. Dünkü videomda, yani geçen haftaki, artık ne zaman attıysam önceki videomda Türkiye Büyükelçiliğine gitmiştim. Adamla, kapıdaki bir bekçiyle, Müslümanla konuştum. Adam tek bu değil yani, tek bu kişiyle konuşmadım. Birden çok kişiyle konuştum ama bunu örnek vermek istiyorum. Adamın hayali şuymuş. Adam evli, adamın 4 tane çocuğu var. Konuştuk adamla. Adam her ülkeye gidip her ülkeden bir kişiyle evlenmek istiyormuş. Daha fazla da söyledi bana. Daha fazla bilgi de verdi. Ama buradan oraya girmeyeceğim. Sadece bunu söylemek istedim. Kimse Müslüman gibi yaşamıyor artık bu devirde. Gerçekten yoruldum. Şu an Prizren için adım atıyorum. Neyse, ufacık bir dipnottu. Hemen kaldığımız yerden devam edelim.
Her şey eksik. Estağfurullah. Böyle bir estağfurullah. Sonra
Tır şoförü amca gel yavrum seni Priştine'ye götürelim dedi. Götürdü. Bindik arabaya. Daha sonra bir baktım.
bir şeyler geliyor aşağıdan. Bu ne dedim amca? Yavrum korkma korkma, bu vitesin kolu. Orada ek vites var, o geliyor dedi. Gire gire geri geldik. Hadi bakalım ne olacak? Hadi Allah'ım bir karar soka soka sikarar. Kendisi çok yaşamış da ondan böyle bir. Evet Hayat boyu 66 yıl oldu yavrum, 17 yıl ne ki? 66 yıl.
Ben
Abi sen cehennemi garantilemişsin.
kesinlikle yavrum, cehennemde ayağınızı kim alttan gıdıklıyorsa o da benimdir. En aşağı katta kalacağım.
Tövbe estağfurullah ya.
Hiç üstlere falan çıkmaya niyetim yok. Oh. Ne yapayım benim orayla burayla, hurilerle, nurilerle, bilmem neler. Budva kapısından döndüğümüz gibi cennetin kapısından döneriz. Yavrum biraz uğraş da petrol çıkar. Söyle çocuğum, söyle.
<laughs> Şu an var ya 1 milyon kişi seni izliyor.
İzliyor. Harika bir şey, harika bir şey. Döndük köşeyi. Bu gece kesin tecavüze uğrarız o zaman hudut kapısında. Hadi Budva'ya, bay bay.
Evet arkadaşlar, şu anda yeni uyandım ve son 2 günde 10 yıl yaşlandığımı fark ettim. Neyse, bugün ne yapacağız? Bugün yapacağım ilk şey şimdi gidip duş almak olacak. Ama bugün herhalde bu Kosova'ya, şu lanet ülkeye geldiğimden beri, lanet demeyelim de, bu ülkeye geldiğimden beri en iyi uykumu çektim. Neden? Çünkü 2 kişi kalıyoruz şu koskocaman odada. Birazdan yeni tuttuğum bir hostel var burada. Geceliği 10 euroya tuttum. Bu hosteli göstereceğim. Ondan sonra da dışarı çıkıp şöyle de göstereyim arkadaşlar. Çok fakirim. Cebimde 5 lira var. Yok şaka maka. Şu 10 euro yaklaşık arkadaşlar 100 Türk lirasına denk geliyor. Bu 10 euro ile dışarıda neler yapabilirim? Bir günümü nasıl geçirebilirim? Şimdi bunu izleyeceğiz. En iyi şekilde geçirmeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Let's go. Dur şöyle yapacağım. Yok şu taraftan yapayım. Dur bir dakika. Let's go. Ah. Kafamı vurdum ya. Evet arkadaşlar, şu anda saçım Türk tabiriyle dana yalamış gibi oldu. Çünkü hostelde fan makinesi yok. Hazır hostel demişken hostelimden ayrılıyorum. Size buraları hemen kısaca göstereyim. Evet arkadaşlar, burada 3 tane penceremiz var. Çok güzel. Burada askılıklar var yani kullanmak isterseniz. Ama çok fazla güvenli olmuyor. Herkes alıp götürebilir. Burada ranzalar var. Odada sadece 2 kişi kalıyoruz. Burada bir tane İtalyan çocuk var. Aşağıda o da şimdi. Baya güzel arkadaş olduk. Ben de burada kalıyorum. Çoraplarla veya terliklerle gezebiliyoruz içeride. Ayakkabıyla gezemiyoruz. İşte burada yatağım var, lambalar var, priz var orada. Oradan kontrol edebiliyorum. Abi bir de en önemlisi klima var burada. Burada böyle dolaplar var. Bu dolapları sizden başkası açamıyor. Şöyle bir sıkıntı da var. Mesela burası boş, anahtarın üstünde bırakmışlar. Bu dolaplar mesela şu an kilitledim. Bunu açıyorum. Anahtarı çektiğin zaman bile bu dolabı açmam mümkün değil. Yani anahtarının olması gerekiyor. Bu dolabı açman için böyle büküyorsun, çekiyorsun ve eşyalarının içine koyuyorsun. Hemen karşısında bir tane kadın erkek karışık tuvalet var. Hemen şuradan lambayı açıp göstereyim. Bir tane ayna var burada. Duş. Bu tarafta da işte klozet falan var.
Onu hiç anlat.
Onu anlatacağım. Gel gel. Bir de burada çok güzel bir resepsiyon abimiz var. Adın neydi abi senin?
Edmond.
Edmund. Aynen, burada da abimiz var. Burada zaten çok kişi Türkçe biliyor değil mi?
Evet.
Sadece buraya özel, Prizren'e özel.
Sadece Prizren'e özel.
Herkes Türkçe biliyor. Buraya gelir gelmez zaten 4 tane insan gördüm. 4'ü de Türkçe konuşuyordu.
Evet, yani %80'i 90'ı bilir Türkçeyi.
Aynen. Bir de bu geldiğim hostel daha önce Priştine'de kaldığım hostelden daha güzel bir yer. Müzik var, her şey, ortam var, güzel insanlar var. Çok güzel bir yer. Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Teşekkürler. İşte burada ortak salon var. Burada insanlar oturup yemek yiyebiliyor. Çok güzel bir alan, çok şık bir alan. Gayet de geniş. Böyle tam Avrupa'yı bir yer yapmışlar. İsterseniz yemeğinizi alıp burada yiyebiliyorsunuz. Müzikler de çalıyor işte. Aha bir gösterdim. Onu zaten ben videoya koyacağım. Gel, gel.
Gel. Bir muhabbet, sohbet yapalım ya.
Tövbe estağfurullah. Ne oldu?
Yavaş, onu alamazsın. Çok köşeli. Bak getir bunu. Heh.
Senin bunu alman için çok yemen lazım. Sen de o kadar yemedim. Sen alırdın o zaman. Alırım alırım. 60 yıldır neler yedim. Estağfurullah. Estağfurullah çekme estağfurullah burada. Bu işte estağfurullah parayla. Arkadaşlar bu abimiz cehennemi garantilemiş. Kesinlikle en aşağıda ayaklarınızın altını gıdıklayacağım. Hiç merak etmeyin, cehennem benden sorulur. Buyurun bekliyorum. Şey var, içki var. Ama burada ne var? Hiçbir bok yok. Bir de orada para da geçmiyor. Gitme bedava veriyor. Şeytan işte ya.
Bakayım orada duruyor mu bir şey?
Abi kendine iyi bak yani.
Abi hadi sen kendine iyi bak hadi ya vallahi.
<laughs>
Siz götünüzden korkuyorsanız kabahat benim mi?
Otelde ayakkabıyla gezinmek yasak olduğu için ayakkabılarımız ayrı ayrı. Gidiyoruz. Abi yürü git şuradan, <laughs> gözünü seveyim. Ben senden korkmaya başladım ya.
Çocuğum ya bu ne kadar çok ciddi bir bilgi veriyorsun. Ayakkabılarımız burada.
Bir de iki kişilik yatağa tek kişi alıyorum ben.
Ulan ayakkabı... Hayır, her zaman iki kişiyimdir.
Aman ben oraya gitmeyeyim <laughs> tamam.
Bir gel hele, bir girebiliyor musun, çıkacak mısın? Buyurun sizi misafir edeyim.
Vallahi arkadaşlar otelden çıkamadık. Adama kaptırıyorduk malzemeyi. Tövbe estağfurullah. Şimdi kendime bir 2-3 tane destination belirledim. Google Map'ten orayı açıp oralara gideceğim. Giderken de işte bulduğum güzel lokantalarda falan yemek yemeye çalışacağım. Dün gece bir tane pizzacıya gittim. Olağanüstü bir pizza yapıyorlardı ve gerçekten çok ucuzdu. Büyük ihtimal öğle veya akşam için oraya gideceğim. Size orayı gösteririm. Abi etraf çok güzel ya. Çok güzel evler var böyle. Ara sokaklar bu şekilde. Mesela burada bir tane köprü var, çok güzel. Böyle demirleri asmışlar. Kilitleri asmışlar. Çok güzel bir yer yapmışlar. Burada gerçekten güzel fotoğraf çekinilir.
Arkadaşlar şimdi Serbian Ortodoks Katolik Kilisesi'ne geldim ama kendisi kapalıymış maalesef, İçeri alımları yapmıyorlarmış. Tadilatta zaten gördüğünüz gibi abiler falan orada uğraşıyor. Güvenlik görevlisi var, o da yanıma geliyor, sanırım video çekmememi söyleyecek. Hemen bir de şey varmış burada. Ottoman zamanında, yani Osmanlı zamanından kalan bir tane hamam varmış. Şimdi oraya gideceğim. Arkadaşlar Kosova yaklaşık 500 yıl Osmanlı'nın himayesi altındaydı. Yani koruması altındaydı. O yüzden her yerde camiler bulabilirsiniz. Ben de sabah kahvaltısını yapmadım. Saatte 12:25 geçiyor. O yüzden acıktım. İlk başta bir şeyler de yemek istiyorum. Ah bacağım yandı. Oğlum biz Türk çocuğuyuz lan. Bize söker mi buralar? Arkadaşlar tüm kapılarını kapatmışlar. Ben de atladım, içeri girdim. Zaten kapılara kilit vurmuşlar. Sadece dışarıdan bakacağım. Bildiğiniz burada kapı varmış. Şöyle geriden göstereyim. İçeri girmesinler diye beton atmışlar. Buralardan gözüküyor. Yürüyüşe çıkınca gerçekten acıktığımı fark ettim. Şimdi yiyecek bir şeyler almaya gidiyorum. Karnım gerçekten acıktı. En son dün yedim. Bugünkü ilk paramızı sonunda harcadık. Elimde görmüş olduğunuz bu şey gerçekten çok güzel ice'ti. Bildiğiniz normal ice'ti. Kayısılı ice'ti. Ama tadı gerçekten çok güzel. Buna da 0.50 cent ödedim, yani 50 cent ödedim. Bu ne demek oluyor? 5 lira yapıyor. Euro 10 lira dediğimiz zaman bu 5 lira yapıyor. Geriye kaldı 95 lira. Arkadaşlar bir tane böyle dondurma aldım. Kendisi 1 euro, şöyle göstereyim. Dondurmayı bir tane abla koydu. Video çekiyordum böyle. Türkçe bilmiyordu. Yanındaki abi biliyordu. Çekme çekme dedi böyle. Telefon yok dedi. Ben de hemen telefonu indirdim. Çekmedim. Kızdığı için çekmedim. Böyle tezgahı dağıttı. Bilmeyerek cam tezgahı kırdı. Ondan sonra ben söylemeden önce adama dedim mavi şey dedim. Külah dedim. Orada rengarenk külahlar vardı. O da tamam dedi. Tam her şeyi yaptı böyle kızgın kızgın işini bitirdi. Ben dedim mavi külah da <laughs> istemiştim. Kadın tekrar çıldırdı. Bu sefer tam külahı alırken dedim yok vazgeçtim. Bir tane daha yapmasın, ben bunu alırım, bu bana kafi dedim. Şimdi de böyle bir tane dondurma aldım. Muzlu ve çikolatalı. Bir de bunu yiyeceğim. 1 euro da buradan gitti. Yaklaşık 10 liramız da buradan gitti. 15 liramız gitti. Geriye kaldı 85 lira. Abi elimde kamerayla bunu yemek gerçekten çok zor ya. Şu an nereye gittiğimi bile bilmiyorum. Öyle yürüyorum. Bir tane restoran arıyorum güzel bir yerde. Ama şaka maka gerçekten dondurması çok güzelmiş. Arkadaşlar burada hayatımda Ama her zaman fotoğraf çektirmek istediğim bir yer buldum. Böyle arkamda şemsiyeler var. Böyle mavi renkli, pembe renkli çok güzel şemsiyeler var. Elimde dondurma yerken buldum orayı. Şimdi bunu yiyip hemen abilerden benim bir tane fotoğrafımı çekmemi isteyeceğim. Yok. Fotoğrafımı çekmesini isteyeceğim. Öyle olacak. Orada bir tane Türkiye bayrağı gördüm. Oraya doğru gidiyorum şimdi. Türkiye bayrağını takip ettim, geldim ve burası Türkiye Başkonsolosluğuymuş, Büyükelçiliğiymiş. Arkadaşlar başka bir ülkeye gittiğiniz zaman Türk bayrağı görmek, Türkçe konuşan insanları görmek, ezan dinlemek gerçekten çok güzel. Yani çok mutluluk verici oluyor. Bu arada dondurmam hala bitmedi. Sanırım hayatımda yediğim en iyi dondurma bu olabilir. Aziz Allah şifa senden ya Resulallah. Arkadaşlar şu anda gerçekten cennet gibi bir yere geldim. Bu ağacı kokladım, gerçek zannettim, sahteymiş. Buraya oturak koymuşlar fotoğraf çekin diye. Gerçekten çok muazzam bir yer burası ya. Hemen buradan birini bulup fotoğraf çekmesini isteyeceğim. Gel gel, iyi gel gel. <laughs> Abi fotoğraf çek dedim, tamam mı? Fotoğraf çek dedim. Adam telefonu aldı kaçtı, şurada da durdu. <laughs>
They started.
No, no. I'm sorry. I'm sorry. Okay. Okay. It's all right.
Arkadaşlar adam tam ben böyle fotoğraf çekerken telefonumu aldı kaçtı. Zaten şaka yaptıklarını anladım. Öyle bir tipte değillerdi. Arkasından gitmiyordum. Böyle gittim, baktım, oradan döndüm. Tam dönerken o köşede adam oturuyordu böyle gülerek kıs kıs. Adam Hollywood oyuncusu çıktı. Adamla bilek güreşi falan yaptık. Instagram'ını aldık. Adam beni gece bara davet etti. Dedim ben Müslümanım, kalsın dedim. Kız falan diyor böyle. İşte öyle Hollywood oyuncusu bir arkadaşımız da oldu. Adam bayağı güçlüydü ama. Neyse şimdi yiyecek bir şeyler aramaya gidiyorum ama aslında o kadar da aç değilim şu an. Hostelime gitmek istiyorum. Yoruldum, biraz dinleneceğim. Tekrardan hostelime geldim. Şifremiz de 6644 imiş. Giriyoruz. Şimdi tekrardan hostelime gelmiş bulunmaktayım. Burada da İtalyan abimiz bıraktığımız yerde duruyor. Hemen bir tane videomu editleyeceğim. Editten sonra da tekrardan dışarı çıkacağım. Gezeceğim bazı yerler daha var. Ondan sonra da bir şeyler yeriz akşama doğru da. Arkadaşlar gerçekten bu video montajını yapmak çok zor iş. Videoyu çekmek ayrıyeten bir zor, videoyu montajlamak zor, videoyu yüklemek daha zor. Neyse bakalım, <laughs> videoyu şu an editliyorum. İnşallah kısa zamanda biter. Daha 7 dakikasını editlemişim. Dediğim gibi acıktım. Dün buraya yemek yemeye gelmiştim. Gerçekten çok güzel pizzalar var. Şimdi içeriye tekrardan giriyorum.
Çok lezzetli bir pizza geldi. Böyle göstereyim. Burada bir tane ketçap sosu var. Bu da mayonez gibi bir şey ama mayonez değil. Bir tane de sabah içtiğim aynı sodadan aldım. Çünkü bunu gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlar yoruldum. O kadar yük yedikten sonra artık. Bir de önümde çok uzun bir bayır var. Oraya şimdi tırmanışa geçtim. Yediğim pizza ve o içtiğim soda toplamda 2,5 euro tuttu. Yani yaklaşık olarak 25 lira falan tuttu. 85 liramız vardı. 25 lirayı çıkarttığımız zaman 60 liramız kaldı. Vallahi ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Tıka basa doldum. Her yeri de gezdim. Akşam yemeğini bekleyeceğiz. Orada da güzel bir şey yiyip bitireceğiz o zaman. Gerçekten çok dik bir yamaça. Şu an kiliseye çıkıyorum. Oha! Abi şuraya bakar mısın ya? Daha da çıkıyor bu tepeye kadar. Hani ben Amerika, Kaliforniya'dayken bir tane videomda söylemiştim ya. Bu yoldan tam şeyle poşetle kışın kayılır demiştim ya. O yolu unutun, buradan kayın. Sizi Türkiye'ye kadar götürür bura. O kadar dik bir yer ya. Yukarı doğru çıkan bir kişiyi bile görmedim. Herkes aşağı iniyor, ben deli gibi yukarı çıkıyorum. Bir saatlik bir çabanın sonucunda sonunda kalemize gelmeyi başardım. Şimdi kapısından geçiyorum. Çok fazla rüzgar var. İnşallah sesim gayet iyi geliyordur. Taş var burada, başka bir şey yok ki. Vallahi şu delikten geçerdim ama moralim bozuk, bugün geçmeyeceğim. Abi bankaya gittim, tamam mı? Biraz önce pizza yemeden önce bankaya gittim. Para çekecektim. 100 euro para çekecektim. Gittim parayı çektim. Parayı 30 saniye bankamatikten almadıktan sonra parayı bankamatik, para işte içeri girdi. Şey kapandı, göznesi kapandı. Para da içeride kaldı. Görevlilerle konuşmaya çalıştım. Yarın gel, çalışma saati bitti falan dediler işte. Valla para gitti. Ona üzüldüm. 1000 lira parayı gözünün önünde para yuttu işte makine. Sonra tekrardan bir tane daha çektim. Bakalım bir yarın ne olacak? İnşallah alabilirim. Elimde nasıl olsa fişi var. Ama bunlar bir itnelik yapar, bir şey yapar, vermezlerse sıkıntı çıkar ya. Ona bayağı üzüldüm.
Vallahi şuraya güzel bir tatil yapmaya geldik. Sınır dışı mı edilmedik? Paramız mı yenmedi? Üstüne bir daha mı sınır dışı edilmedik? Mal gibi gidip gelip otostopla mı çekmedik? Bir sürü bir şey oldu. Daha geleli 3 gün oldu. Başıma binden çok şey geldi. Hayrola bakalım, her işte bir hayır vardır. Şimdi de çok fazla rüzgar var. Şehre doğru iniyorum artık. Akşam olsun. Bir de buranın size akşam manzarasını göstereyim. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Merhaba deyin. Dediğim gibi ülkede çok kişi, ülke değil aslında sadece Prizren'e ait olan bir şey bu. Çok kişi Türkçe bildiği için çocuklar beni durdurdu. YouTube'a videomu çekiyorsun falan dedi. Ben de evet dedim, işte YouTube kanalımı verdim. Tam kaleye çıkarken kalenin yerini sordum. Abi de benim YouTube kanalımı sordu. Ondan önce bir kişi daha sordu. Bugün herhalde bir 10 kişi zaten bu ülkeden abone almışımdır. Ama böyle gezsem gezsem herkesten abone toplasam çok güzel olur ya. Arkadaşlar kadraja sığmıyor. Şöyle. Aa, pamuk şekerim uçuyor lan.
Bir dakika.
Arkadaşlar uçuyor şu an, onu yemem gerekiyor. Arkadaşlar elim şire şire oldu. Adam bana bir pamuk şeker yaptı. Adam Almandı. İngilizce sordum. Video kaydedebilir miyim dedim. Adam anlamadı. Pamuk şekeri yaptı. Bana video kaydettirmedi. Biriyle Türkçe konuşmasını buldum. Duydum yani. Sonra Türkçe konuştum. Lan çek lan çek dedi. İş işten geçti. Ama tadı gerçekten çok güzeldi. Hayatımda hiç bu kadar büyük bir pamuk şeker yememiştim. Sırf yenmemesi için icat edilmiş. Sırf yenmemesi için yapılmış. Yani o kadar büyük, benden başka kimse yiyemezdi, öyle diyeyim. Neyse şimdi dışarıda benim canım limonlu bir şey istiyor. Pideci bulabilirsem bir pidecide yemek yemek istiyorum. Pideci bulamazsam da artık bir iki pamuk şeker daha gömerim orada. <laughs> Ellerim yapış yapış oldu ya. Arkadaşlar burada bir tane lahmacuncu buldum. Böyle çok güzel lahmacun resmi vardı. Ben de tam canım limonlu bir şey istiyordu. 2 tane sipariş ettim. Lahmacunlar geldi, böyle sarmışlar ki soğumasın diye. Çok lezzetli görüküyorlar. Bir de sabahki içtiğim şeyin bu sefer değişik bir aromalısını aldım. Hemen yerim.
Elhamdülillah arkadaşlar, yemin ediyorum tıka basa doldum. Bu arada söylemeyi unuttum. Pamuk şeker 1 euroydu. Bu yediğim iki tane lahmacun 1 euroydu. Toplamda 2 euro. Bir tane de içecek aldım 1 euroya 3 euro. Yani 4 euro. 4 çarpı 10 40 euro. 40 lira ne eurosu ya, 40 lira. 40 euro bizi keser. 40 lira, 60'tan 40'ı çıkartıyoruz, 20 kalıyor. Şu an etrafımda o kadar çok insan, çocuk falan var ki. Dedim acaba buradan böyle bağırarak karşıya kadar koşsam mı? O sabah şemsiyeli yerde fotoğraf çekilmiştim. Şimdi oraya bir de gece bakmaya gidiyorum. Eğer ortam falan yine güzel durursa bir fotoğraf daha çekmeyi düşünüyorum. Ki bulabilirsem oranın nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Burada mesela caminin abdesthanesi var. Camiler açık, ezanlar okunuyor burada. Çok güzel. Burada mesela hediyelik eşya dükkanı var. Aynı bizim Kapadokya'daki gibi böyle eşyalar var. Ne bileyim kahve, işte bu eski zamanlardan, Osmanlı'dan kalma sanırım kahve şeyleri var. Bilmiyorum, Osmanlı Türk şeyi herhalde bu. Evet arkadaşlar, uzun bir çabanın, uzun bir uğraşın sonunda şu umbrellalı işte şemsiyeli caddeyi tekrardan bulabildim. Sonra sonra buldum. Şimdi oraya tekrardan gidiyorum. Burada olmak gerçekten çok değişik. Her yerde müzik çalıyor, sokakta birileri var. Evler çok değişik, insanlar çok değişik. Böyle değişik bir yerde de olduğunuz zaman kendinizi gerçekten mutlu hissediyorsunuz. Sabah mesela Türk lirası olarak 1000 liram gitti. Ama hiç öyle durmuyorum. En sevmediğim müzik başladı. Telif olabilir bunda. Evet arkadaşlar, sonunda sakin bir yere geçebildim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ezan sesiyle de bitirmek istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Arkadaşlar saat biraz geç oldu ama bunları da bilgi vermek istedim. Arkada bir tane suyum var. Burada da çilekli bir tane içeceğim var. Bundan da aldım. Ve bu hostelde olduğu için birazcık pahalı. Dışarıda çıkamazsınız artık bu saatten sonra. Olmuş saat 1. Bu 1 euro, arkamdaki de 50 cent. Yani 95 lira şu anda harcandı. Sadece 5 liramız kaldı. O da kalsın bakalım. Biriktirelim. Ne yapalım? Allah'a emanet olun. Ben uyuyacağım ya. Görüşürüz.